Peki hangi şeylerle tevessül edelim? Şu dört tevessül caizdir. Allah'a Allah'ın isimleriyle, Esma-ül Hüsna'sıyla dua etmek. Ya Rabbi sen şafisin, bana şifa ver gibi. Allah'a Allah'ın ismi azamıyla dua etmek. Üçüncüsü Allah'a senin amellerin hürmetine dua etmek. Mesela Allah'ım senin rızan için oruç tuttum, öyleyse beni affet Resulullah'ın dediği gibi. Dördüncüsü de yaşayan bir Müslümanla tevessül etmek. Hazreti Ömer'in Mekke'ye kıtlık geldiğinde Resulullah'ın mezarına değil de Hazreti Abbas'la beraber el açıp Allah'a dua etmesi gibi. Bunun dışındaki bütün tevessüller bidattır.
Öncelikle bunların tutarsız ve Müslümanların akılıyla alay ettikleri bir hususa değinmek isterim. Bunlar diriden olan tevessüle şirk değil ama ölüye gelince şirk diyorlar. Peki soruyorum onlara. Madem araya aracı koymak şirkse bu ister ölüden olsun, ister diriden olsun şirk değil midir? Madem öyle, çok ama çok uzaklarda olan birisinden yardım istediğin vakit seni duyma ihtimalin var mı? Hayır. Peki senin duyma ihtimali olmadığını bildiğin birisinden yardım istemen şirk değil de Allah katında diri olan peygamberler, evliyaullah ve şehitlerden yardım istemek neden şirk olsun? Aynı fiil, aynı söz, aynı maksat ama birine şirk, diğerine caiz diyorsun. Eğer böyle diyorsan burada fıkıh değil, kendi hevasından konuşmak vardır. Buna ek olarak şimdi sizlere ölülerden tevessülün caiz olduğuna dair göstereceğim şu hadislere, şu delillere dikkat çekelim. Birincisi, Fatıma binti Esed radıyallahu anha vefat ettiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizzat kabre, kabre iner ve ona dua eder. Ve devamında şöyle buyurur. وَوَسِّعْ عَلَيْهَا مَدْخَلَهَا بِحَقِّ نَبِيِّكَ وَالْاَنْبِيَاءِ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِ. Ya Rabbi, onun kabrini peygamberin hakkı için ve benden önce gelen peygamberlerin hakkı için onların yüzü suyu hürmetine kabrini genişlet. Peki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den önce gelen peygamberler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında diriller miydi? Sağlar mıydı? Hayır, vefat etmişlerdi. Demek ki burada ölüden tevessül var. İkinci delil. Yemame Savaşı'nda Müslümanların şiarı Ya Muhammedahuydu. Yani ey Muhammed imdadımıza yetiş. Bu manaya nereden varıyoruz? Çünkü biraz gramer bilgisi olan, nahu bilgisi olan birisi şunu bilir. Burada ya nida harfidir. Muhammed münadadır. Elif ise elif-i istigasedir. Yani yardım isteme elifidir. Dolayısıyla ya Muhammedahu'nun manası ey Muhammed imdadımıza yetiştir. Soruyorum onlara. Halid bin Velid'in dahi içinde olan bir orduyla Peygamber Efendimiz'den yardım isteyen sahabe müşrik mi oldu? Üçüncü delil. Hazreti Adem haşa ondan hatayı işlediğinde onun günahını bağışlaması için Allah'a şöyle dua eder. Ya Rabbi inni es'elu